Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray için transfer dedikodularını yapacağız. Kadro bu şekilde. Burası biraz sıkıcı gelmesin diye hızlandırdım, sezon sonunda görüşürüz.
İnce bir yağmur Caddemanlık en az gözlerim kadar ıslak. Geceleri yağdım huzurdan ırak. Bu kez dert değil mutluluktan. İnan korkum yolumdan uzak. Bir yol bulur da kaybolursan, yerim yurdum yok olursan.
Sezon sonuna geldik. Bakalım ne durumdayız. Bütün oyuncular 2 ile 3 overall gelişmiş.
Bu yağmur biraz bastırırsa tüm bulutlardan intikamım geçmez artık, din mezarım.
Ve sanırım Barış oynamamış, bu biraz üzdü.
Bilirim annem, bilirim olmaz, bilirim yanlış ihtiyatım.
Ligde şampiyon olmuşuz.
Tüm iplerimi bile sana doladım. Tüm siyahları renklerine boyadım.
Şampiyonlar Ligi'nde 3 ok Avrupa'ya girmişiz.
Korkmuyorum karanlığa, gözlerimi kapadım. Çünkü biliyorum yakın bana adımın.
Osimhen, İlkay, Dayı, Sara ve Torreira'nın performansları gözüme çarptı ama Barış çok kötü.
Tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, ellerin ellerimde, tamamlandım diğer yarım, birbirimize yörünge, gözlerimizin önünde, tüm devran dönünce, tamamlandım diğer yarım.
Performans 6 gram, 6. Sezonda 3 kupa, Süper Kupayı ve Ziraat Türkiye Kupası'nı almışız.
Sen ve ben karanlıkta onca yıldızın içinde, herkes görür kimse bilmez, sarmaş dolaş gökyüzünde.
Ve Avrupa Ligi'nde finaldeyiz.
Sorma asla ne zaman bu son bulur, kıyamet kopsa cihan durur da bize yok.
Kadronun son hali böyle. Sanchez neden solda?
Öylece savrulur gözlerinde kaybolup gökyüzünde yine çok. Başka saman yolum bu galaksi dar bize, gel yorulma bebek of. Bu nasıl bir yolculuk, nasıl sihirli gibi mucize.
Kadro artık hazır.
İlk dördüm olduk dolunay, bitirdik kaçtık korkulardan.
Rakibimiz.
Alçak baktım bulutlar çok yüksekte ve güzelem tam gecenin köründe, koca gökyüzünde, ellerin ellerimde, tamamlandım diğer yarım, birbirimize yörünge, gözlerimizin önünde, tüm devran dönünce, tamamlandım diğer yarım.
Hadi bakalım, güveniyorum. YOH gene 5 yedik.
Dermanısın her derdin, yok mu başka yolun?
Sezonu 3 kupa ile kapattık. Ben bu kadar olmasını düşünmüyordum, bence bu şekilde hem şampiyon hem de Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynarız.
Biraz daha gül bari, son bir çarem olur.
Başka hangi takıma bu şekilde transfer dedikodularını yapalım, yorumlara yazın.
Uyanmak zor sensiz.